Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Z I K beş W kırk sentetik motor yağını inceleyeceğiz. Videomuzda yağın özelliklerini detaylı bir şekilde ele alacağız, performansından kullanım alanlarına kadar her şeyi konuşacağız. Ayrıca, piyasada oldukça fazla olan sahte Z I K yağlarından nasıl korunabileceğinizi, sahteyi gerçek olandan nasıl ayırt edebileceğinizi de göstermeye çalışacağım. Hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Z I K beş W kırk sentetik motor yağını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Pazarlarda sıkça karşılaştığımız bu yağın özelliklerini, avantajlarını ve dezavantajlarını konuşacağız. Ayrıca, sahte Z I K yağlarından nasıl korunabileceğinizi de anlatacağım. Öncelikle, yağlayıcı cesitlerinden bahsetmek istiyorum. Piyasada mineral, yarı sentetik ve tam sentetik yağlar bulunuyor. Z I K beş W kırk, tam sentetik bir yağ. Bu da, daha yüksek performans ve daha uzun ömür anlamına geliyor. Mineral yağlara göre daha akışkan, daha yüksek sıcaklıklara dayanıklı ve motorunuzun daha temiz kalmasını sağlıyor. Yarı sentetik yağlar ise mineral ve sentetik yağların bir karışımıdır. Sentetik yağlara göre daha uygun fiyatlı ancak performans açısından tam sentetik yağların gerisinde kalıyor. Dolayısıyla, Z I K beş W kırkın tam sentetik olması, motorunuzun korunması açısından önemli bir avantaj. Ancak, bu avantajı, yağın kalitesini ve sahte olma ihtimalini göz önünde bulundurmadan değerlendirmemek gerekiyor. Şimdi gelelim olumsuz yorumların nedenlerine. İnternette Z I K beş W kırk hakkında bazı olumsuz yorumlar görebilirsiniz. Bunların başlıca nedenleri arasında, sahte ürünlerle karşılaşma ihtimali ve yanlış kullanım yer alıyor. Sahte Z I K yağları, orijinal ürünün performansından çok uzak kalıyor ve motorunuza ciddi zararlar verebiliyor. Bu yüzden, yağı güvenilir yerlerden satın almak son derece önemli. Ayrıca, yağın aracınızın kullanım kılavuzunda belirtilen özelliklere uygun olup olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Yanlış yağ kullanımı da motorunuzun performansını düşürebilir ve ömrünü kısaltabilir. Bazı kullanıcılar, yağın motorlarında aşırı tüketimine dair şikayetlerde bulunuyor. Bu durumun, yağın sahte olması, motorun asınmış olması veya yanlış kullanım gibi çeşitli nedenleri olabilir. Bu nedenle, yağ tüketiminizi düzenli olarak kontrol etmeniz ve anormal bir durumla karşılaşırsanız, bir uzmana danışmanız önemli.
Son olarak, sahte Z I K yağını nasıl ayırt edebileceğinizi anlatacağım. Sahte ürünlerden korunmanın en etkili yolu, yağı yetkili satıcılardan veya güvenilir online mağazalardan satın almaktır. Orijinal Z I K yağlarının ambalajları, özel güvenlik özelliklerine sahiptir. Bu özellikleri inceleyerek, yağın sahte olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Örneğin, ambalaj üzerindeki barkodun orijinal olup olmadığını kontrol edebilir, yağın üzerindeki seri numarasını Z I K'in resmi internet sitesinden doğrulayabilirsiniz. Ayrıca, yağın kıvamını, rengini ve kokusunu da inceleyebilirsiniz. Sahte yağlar, orijinal yağlara göre farklı bir kıvama, renge ve kokuya sahip olabilir. Ancak, bu yöntemler her zaman güvenilir olmayabilir. En güvenilir yöntem, yağı güvenilir satıcılardan satın almaktır. Unutmayın, motor yağınız, aracınızın kalbi için hayati önem taşıyor. Bu nedenle, yağ seçiminizde dikkatli olmalı ve güvenilir kaynaklardan alışveriş yapmalısınız. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Z I C beş W kırk sentetik motor yağını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Birçok sürücü bu yağı kullanıyor ve internette de onlarca yorum bulabiliyoruz. Öncelikle, sürücülerin bu yağ hakkında neler söylediğine bir bakalım. Sürücülerden gelen yorumlar oldukça çeşitli. Bazıları, Z I C beş W kırkın motorlarının sessiz çalışmasını sağladığını, performans artışı gözlemlediklerini ve yakıt tüketimlerinde düşüş olduğunu belirtiyorlar. Özellikle uzun yolculuklarda bu olumlu etkilerin daha belirgin olduğunu söylüyorlar. Yüksek kilometreli araçlarda bile motorun daha sağlıklı çalıştığını ve yağ değişimleri arasında daha uzun süre dayanıklı olduğunu aktaran sürücüler de var. Ancak, bazı sürücüler de yağın performansının beklentilerini tam olarak karşılamadığını, hatta bazı durumlarda motor sesinde hafif bir artış gözlemlediklerini dile getiriyorlar. Bu farklılıkların, araç modellerindeki farklılıklar, kullanım koşulları ve hatta sahte yağ ihtimali gibi faktörlerden kaynaklanabileceğini unutmamak gerekiyor. Bu yüzden, yorumları değerlendirirken bu noktaları da göz önünde bulundurmak önemli. Şimdi de konuya profesyonellerin ve amatörlerin görüşleri açısından bakalım. Oto tamircileri ve motor yağı uzmanları genellikle Z I C beş W kırkın kaliteli bir sentetik yağ olduğunu, belirtilen özelliklere sahip olduğunu Ve birçok araç için uygun olduğunu belirtiyorlar. Ancak, her zaman olduğu gibi, doğru yağ seçiminin aracın kullanım kılavuzuna göre yapılması gerektiğini vurguluyorlar. Amatör kullanıcıların yorumları ise daha çok kişisel deneyimlere dayanıyor ve bu deneyimler de yukarıda bahsettiğim gibi oldukça çeşitlilik gösteriyor. Bazı amatör kullanıcılar, yağın uzun süreli kullanımda motorun temiz kalmasına yardımcı olduğunu, diğerleri ise belirli koşullar altında performans düşüşü gözlemlediklerini belirtiyorlar. Bu noktada, hem profesyonel hem de amatör görüşleri dikkate alarak kendi aracınız için en uygun kararı vermeniz önemli. Son olarak, çok önemli bir konu olan sahte Z C yağını nasıl ayırt edeceğimizden bahsedelim. Maalesef, piyasada sahte yağ sorunu oldukça yaygın. Sahte Z C beş W kırk yağını tespit etmek için birkaç yönteme dikkat etmeniz gerekiyor. Öncelikle, yağın satın alındığı yerin güvenilirliğinden emin olmalısınız. Bilinmeyen yerlerden veya çok düşük fiyatlarla satılan yağlardan uzak durmalısınız. Yağın ambalajını dikkatlice inceleyin. Ambalajın üzerindeki yazılar, baskı kalitesi ve güvenlik özelliklerini kontrol edin. Sahte yağlarda genellikle ambalaj kalitesi düşük oluyor ve yazılarda hatalar olabiliyor. Ayrıca, yağın kendisinin rengini, kıvamını ve kokusunu da kontrol edebilirsiniz. Sahte yağlar genellikle orijinal yağlardan farklı bir renge, kıvama ve kokuya sahip olabiliyorlar. Eğer şüpheleniyorsanız, yağı bir laboratuvarda analiz ettirmeyi düşünebilirsiniz. Unutmayın, sahte yağ kullanımı aracınızın motoruna ciddi zararlar verebilir. Bu yüzden, yağ satın alırken dikkatli olmak ve güvenilir kaynaklardan alışveriş yapmak çok önemli.